Kaptanın canlanışı.
Tsubasa.
Gibi değil.
Tsubasa devam ediyor.
Aranızda bana da yer var mı?
Ne?
Tsubasa.
Ha? Top Hyuga'da.
Boşa düşen top Hyuga'nın önünde kalıyor. Şu anda bomboş. Bakalım ne yapacak?
Olamaz. Hyuga bomboş.
Hyuga tamamen boş kaldı. Etrafında hiçbir savunma oyuncusu yok. Uygun pozisyonda kaplan şutunu çekebilir.
Hyuga, işte fırsat.
Hyuga için bomboş pozisyonda şut çekme fırsatı. Peki ama Hyuga ne yapmaya çalışıyor?
Ha?
Kaptan ne yaptın?
Hyuga boş pozisyonda olmasına rağmen atağa çıkmadı ve topu taca gönderdi.
Kaptan olamaz.
Ha? Kojiro Hyuga.
Hyuga.
Aa, anlayamıyorum.
Top dışarıya, Tsubasa'ya doğru yuvarlandı. Toho kaptanından centilmence bir hareket.
Tsubasa oyuna girebilsin diye topu bilerek dışarı gönderip oyunu durdurdu.
Hı hı. Tsubasa. Hadi, hadi Tsubasa!
Tsubasa yeniden oyuna dönüyor. Hatırlarsanız Tsubasa liderlik golünü attıktan sonra yere yığılmıştı.
Tsubasa. Hyuga.
Evet, işte Tsubasa yeniden sahaya giriyor.
Tsubasa! Tsubasa!
Tsubasa yeniden sahada.
Tsubasa! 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 Tsubasa!
İki kaptan bir kez daha karşı karşıya.
Tsubasa!
Daha yüksek tezahürat yapmalıyız.
Doğru.
Tsubasa! Hyuga! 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 Hyuga!
Tsubasa yine oyunda.
Maç bitene kadar mücadelemi sürdüreceğim. Bundan emin olabilirsin Hyuga.
İyi ki döndün Tsubasa. Rekabet devam edecek.
Tsubasa Ozora ve Kojiro Hyuga. Futbolun iki ustası ve birbirlerinin rakibi. Aralarındaki mücadele asla bitmeyecek.
Nankatsu'nun kaptanı yeniden oyunda. Böylece iki takım da yine on bir kişi. Ve şimdi Nankatsu taç atışı kullanacak. Taç atışını Nankatsu adına oyuna dönen Tsubasa kullanacak.
Ne? Ne? Olamaz.
Ne? Tsubasa!
Az önce oyunun durması ve Tsubasa'nın sahaya dönmesi için Hyuga topu taca atmıştı. Şimdi de Tsubasa bu harekete karşılık vererek taç atışında topu rakibe gönderiyor.
Tsubasa!
Pekala, devam edelim Hyuga.
Ve Tsubasa Hyuga'nın üzerine doğru koşuyor. İkili arasındaki rekabet kaldığı yerden devam ediyor.
Tsubasa, kendini fazla zorlama.
Hadi Tsubasa.
Bir kez daha omuz omuza mücadele. Tsubasa ikili mücadele sırasında yere düşüyor. Belli ki durumu iyi değil. Hyuga şimdi bomboş durumda ilerliyor.
Tsubasa!
Dikkat edin!
Hyuga önderliğinde Toho takımı kalabalık şekilde atağa çıkıyor.
Asla pes etmeyeceğiz arkadaşlar.
Asla!
Tsubasa'nın takıma dönmesi Nankatsu için iyi bir şey. Ama Toho çok etkili gelmeye başladı. Bakalım Tsubasa Hyuga'yı durdurabilecek mi?
Hiç pes etmeyecek mi?
Demek ki biz de pes etmeyeceğiz, değil mi?
Evet.
Tsubasa'nın sahaya dönüşü maçın bütün atmosferini değiştirdi.
Haklısın.
Sakat sakat oynuyor olsa bile Tsubasa'nın varlığı Nankatsu için gerçekten çok önemli.
Evet, önemli.
Bu maçı kaybedemeyiz. Sonuna kadar mücadeleyi sürdürmeliyim. Elimden geleni yapmalıyım.
Tsubasa, Tsubasa dayan.
Atağınızı engelleyeceğim, göreceksiniz.
Toho organize şekilde atağa çıktığı için Nankatsu'lu oyuncular onları durdurmakta zorluk çekiyor. Gol pozisyonu olabilir.
Durduralım onları.
Hadi.
Şu an maça yön veren Toho takımı. Nankatsu elinden geldiğince kalesini savunmaya çalışıyor. Başarabilecekler mi hep birlikte göreceğiz.
Hadi Sorimachi, şut çek artık.
Gel bakalım.
Şimdi bir hava topu mücadelesi izleyeceğiz. Nankatsu savunması topa hamle yaparak tehlikeli bölgeden uzaklaştırmayı başarıyor.
Olamaz.
Top şu anda Tsubasa'ya doğru geliyor ancak Toho'lu oyuncular onun etrafını çoktan sarmış durumdalar.
Tsubasa.
Tsubasa dikkat et.
Tsubasa Toho'lu oyuncuların müdahalesiyle kendini yerde buluyor.
Bu da ne böyle? Tsubasa'ya açık bir faul yaptılar.
Ishizaki sakin ol, sakın faul yapma.
Tamam ama topu da kapacağım. Aa, aa.
Aa!
Şimdi Ishizaki kayarak bir müdahale yapıyor ve topu kapmayı başarıyor.
Aferin Ishizaki! Aferin Ishizaki!
Top bir kez daha Tsubasa'ya doğru geliyor. Ama Tsubasa yerde. Zamanında ayağa kalkabilecek mi?
Tsubasa!
Tsubasa.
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 Tsubasa topun kendisine doğru geldiğini görüyor. Ayağa kalkmak zorunda. Aksi halde bu yüksek topu kontrol etmesi imkansız. Tsubasa ayağa kalkmak zorunda. Aksi halde bu yüksek topu kontrol etmesi imkansız. Bakalım kalkabilecek mi?
Ayağa kalk Tsubasa. Biraz daha dayan Tsubasa.
Evet. İşte Tsubasa ayağa kalkıyor ve gelen bu uzun topu göğsüyle kontrol etmeyi başarıyor.
Tsubasa.
Tsubasa. Tsubasa.
Tsubasa.
Tsubasa.
Geri döndüm. Ve bu maçı kazanacağız.
Evet. Ha? Hadi.
Gel bakalım Tsubasa.
Top Tsubasa'da. Şimdi topla ilerliyor. Görünüşe göre ayakta bile zor duruyor. Evet, sakatlığı onu kesinlikle çok zorluyor.
Tsubasa!
Tsubasa! Olamaz.
Sakat olmasına rağmen takımına örnek olmaya devam ediyor. Tsubasa ağır sakat olmasına rağmen pes etmeyi düşünmüyor. O harika bir kaptan. Durumu ne olursa olsun takımına önderlik etmekten asla vazgeçmiyor.
Tsubasa'nın bu halde oynaması ne kadar doğru bilemiyorum. Şu anda ayakta durmakta bile zorlandığı açık.
Tsubasa!
Hadi!
Ha? Ne?
Ona sakın üzülmeyin. Tsubasa sahada olduğu sürece bizim rakibimiz. Bu yüzden mücadele edin. Tsubasınız.
Kaptan Hyuga.
Tamam kaptan.
Bakalım Tsubasa sakat haliyle Toho defansını geçmeyi başarabilecek mi sayın seyirciler?
Tsubasa! Olamaz.
Bu gayet iyi. Eğer bütün savunmayı üzerime çekersem takım arkadaşlarım boşta kalır. Geliyor!
Ne?
İşte Tsubasa'dan uzun bir pas. Bütün savunmayı üzerine çekip boştaki arkadaşlarına pas verdi. Bu hem zamanlama hem de düşünce açısından mükemmel bir taktikti. Tsubasa kendi oynamasa bile takımını oynatıyor. Bu pasıyla takımı gol pozisyonuna girebilir.
İnanılmaz. Acıdan ayakta bile zor duruyor ama hala muhteşem futbol zekasını konuşturabiliyor.
Hadi Tsubasa'nın pasını değerlendirmeliyiz. İlerlemeliyiz. Tamam, ben boştayım hadi. Sen de Kisugi. Her şey bizim omuzlarımızda. Tsubasa'nın yerine de oynamak zorundayız çocuklar.
Tsubasa sakatlık sonrası sahaya döner dönmez Nankatsu takımı da kendine geldi.
Hadi bastırın Nankatsu!
Nankatsu hala dört üç önde. Daha fazlasını istiyorlar. Orta sahayı geçtiler bile. Evet, güzel paslaşmalar. Harika bir takım oyunu. Nankatsu'nun en iyi olduğu şey de bu zaten. Nankatsu için beşinci golü bulma fırsatı. Acaba kaleci Wakashimazu ne yapacak? Şu an durumu dikkatlice takip ediyor.
Gelin bakalım Nankatsu.
Pes etmek yok Toho. Sakın, Sakın pes etmeyin.
Hiçbiriniz Wakashimazu'ya gol atamazsınız.
Toho savunmasını hafife almayın. Sizi kesinlikle durduracağız.
Görelim bakalım.
Nankatsu'lu oyunculardan çok başarılı paslaşmalar istiyoruz.
Çok iyi gidiyorsunuz çocuklar, böyle devam edin.
Şimdi Ishizaki ve Takasugi de atağa katılıyor. Nankatsu ileride çoğalıyor.
Bunu ikimiz hallederiz Takasugi.
Evet, merak etme Ishizaki.
Toho bir an önce topu kapmak zorunda. Çünkü her geçen saniye Nankatsu'nun lehine işliyor. Takashi kayarak müdahale ediyor ve topu uzaklaştırıyor.
Çok güzel Takeshi.
Dönen top Ishizaki'de. Bu pozisyon tehlikeli olabilir. Nankatsu hücumu devam ediyor.
Pekala, bu sefer ben şut çekeceğim.
Ishizaki önü boş şekilde ilerliyor. Acaba şut çekebilir mi?
Dikkat et. Hemen arkanda Ishizaki.
Ha, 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 ha.
Hayır. Ishizaki şut çekmek yerine pas vermeyi tercih ediyor.
Buna inanamıyorum. Ona yetişemeden topu ayağından çıkardı.
Hyuga arkadan müdahale ediyor. Ishizaki topu kurtardı ancak kendini kurtaramadı sayın seyirciler.
Ishizaki!
Şimdi Ishizaki'nin pasıyla Izawa ileri doğru hareketleniyor.
Wakashimazu'nun zayıf noktasına sağ köşeye vurmalıyım.
Ve Izawa'dan bir şut. Top sağ köşeye doğru gidiyor. Wakashimazu topa uzanmaya çalışıyor. Ama sol omzu sakat. Topu çelmeyi başarabilecek mi?
Eğer turnuvayı kazanamazsam futbolu bırakacağım. Wakashimazu, bu topu çıkarmalısın. Başka yolu yok. Kazanmak istiyorsan her şeyden önce bu topu çıkarmalısın. Wakashimazu!
Wakashimazu! İnanılır gibi değil. Wakashimazu bu harika şutu inanılmaz bir şekilde kurtardı. Sol omzundan sakat olmasına rağmen topu sağ koluyla kontrol etmeyi başardı.
İnanmıyorum.
Evet, neredeyse gol oluyordu. Olamaz.
Olabilecek en güzel yere vurmuştun oysa.
Toho kalecisi böylelikle kalesini bir tehlikeden daha korumuş oldu. Ama bu Toho için her şey demek değil. Nankatsu hala dört üç önde.
İnanılmaz. Az kalsın bir gol daha atıyorduk. Eğer o golü de atabilseydik şampiyonluğu kutlamaya şimdiden başlayabilirdik.
İşte başardım baba.
Ve hakem uzatmaların ilk yarısını bitiriyor.
Ama, ama neden?
Ah, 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 Tsubasa! İyi misin Tsubasa?
Dinleyin çocuklar.
Her şey yolunda mı?
Evet, evet. Oynamaya devam edeceğim.
Ha, devam mı edeceksin?
Ama artık maçın başındaki gibi hareket edemiyorum. Eğer faydalı olmadığımı düşünüyorsanız bana söyleyin yeter. Çıkmamı isterseniz çıkarım.
Tsubasa.
Ama dürüst olmam gerekirse sizlerle son ana kadar oynamak istiyorum.
O zaman oynayacaksın.
Elbette oynayacaksın. Çünkü sen bu takımın kaptanısın Tsubasa. Buraya kadar gelmişken seninle beraber kazanmak istiyoruz Tsubasa.
Evet, Tsubasa.
hadi, hadi.
Tsubasa.
Pekala. Hepiniz gerçekten devam etmemi istediğinizden emin misiniz?
Aha.
Teşekkür ederim.
Başka ne bekliyordun Tsubasa? Sen boşuna örnek aldığımız kişi ve kaptanımız değilsin. Öyle değil mi arkadaşlar?
Ishizaki haklı.
Evet,
evet. Sen, kaptanımızsın.
Sen
Yanımızda olmalısın Tsubasa.
Yanımızda olmalısın. Sen bizim kaptanımızsın.
Arkadaşlar, teşekkür ederim.
Hadi Tsubasa, göster kendini.
Tsubasa, Tsubasa, Tsubasa. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Elinden geleni yap Tsubasa.
Tsubasa, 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 Tsubasa.
Tsubasa.
Ve uzatma devrelerinin ilkini geride bıraktık. Nankatsu uzatmaların ilk devresinde bulduğu golle dört üç üstün durumda. Bakalım ikinci devrede neler olacak?